Herkese merhabalar. Çocuk edebiyatı eserlerini analiz ettiğimiz, kitapların konularını ve temalarını masaya yatırdığımız, yazarların dil ve üslupları üzerine kafa yorduğumuz, kitapları verdikleri mesajlar bakımından değerlendirdiğimiz video serisine hoş geldiniz. Bu videoda ele alacağımız kitap, Vur Patlasın Çal Oynasın Orkestrası adlı eser. Tudem Yayın Grubu tarafından yayımlanmış ve iki bin on sekiz Tudem Edebiyat Üçüncülük Ödülü'ne layık görülmüş olan bu kitap, toplam sekiz kitabın yazarlığını yapmış, Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümünden mezun olmuş, bir çocuk annesi Dursun Ege Göçmen tarafından yazılmış. Roman türünde olan Vur Patlasın Çal Oynasın Orkestrası, beşinci sınıf öğrencisi olan Şahap'ın akranları tarafından rutin olarak zorbalığa uğradığı bir zamanda sınıfa yeni gelen ve hayatını değiştiren İpek'le birlikte okullar arası düzenlenecek olan bir müzik yarışmasının seçmelerine katılmasını anlatıyor. Her ne kadar dokuz on iki yaş aralığı için uygun olduğu belirtilmiş olsa da bu kitap on yaş ve üstü çocukların daha çok anlayabileceği, karakterlerle özdeşim kurabileceği bir kitap olarak karşımıza çıkıyor. Elbette sadece çocukların değil, yetişkinlerin de okurken zevk alabileceği bir kitap. Kitabımız Şahap'ın sınıfında hayatının rutinini anlatarak başlıyor. Şahap sınıfta yalnız kalmış, arkadaşları tarafından ezik olarak nitelenen ve kendisi de bu düşünceyi kanıksamış, okulun popüler çocukları olan müdürün oğlu Berkay ve okul aile birliği başkanının kızı Sude tarafından sürekli zorbalanan bir çocuk. Sürekli adı yüzünden sert ünsüzlerin kodlaması olan Fıstıkçı Şahap olarak anılarak dalga geçilen ve dedesinden miras kalan bu isimden nefret eden, işçi bir ailenin çocuğu olan Şahap'ın rutin hayatı ise sınıfa yeni gelen ve Şahap'ın karakter gelişiminde büyük rol oynayacak olan İpek'le birlikte bozuluyor. Akran zorbalarının karşısında mücadele verme ve hayatın kötü gidişatı karşısında pes etmeme temalarını iyi bir olay örgüsü içinde işleyen romanımızda bu temalar çocuklar için öğretici bir nitelik kazanmakta. Özellikle de kitabın bölümlerinden bir tanesi olan "Oyuna almıyorlarsa kendin bir oyun kur" cümlesi tüm bu temaların özetleyicisi. Ayrıca bu temaları çocuk gerçekliği içinde ele alıyor olması, çocuk karakterlerin tüm yaşananlara bir çocuğun vereceği tarzda tepkiler veriyor olmaları da kitabın bir artısı olarak karşımıza çıkıyor. Yalnızca kitabın birkaç yerinde İpek'in istediklerini abilerine ve ailesine yaptırabilmek için söylediği sözler ve bunların Şahap tarafından da örnek alınması tartışmaya açılabilecek olan bir konu. Ancak karakterlerin ana olay karşısındaki gelişimine odaklanıldığında çok kolay göz ardı edilebilecek yerler olarak karşımıza çıkıyorlar. Kitapta Şahap'ın akıl hocası konumunda olan İpek en dikkat çekici karakter. Sınıfa sonradan dahil olmuş bir kız olan İpek, en başta zorba karakterimiz Berkay ve diğer çocuklar tarafından kızıl saçları yüzünden dalga konusu olsa da İpek, çizmiş olduğu sınır ve kararlı tavırlarıyla hem kendisini alaya alanları savuşturuyor hem de bu tavırlarıyla örnek olduğu Şahap'la birbirlerini geliştirdikleri arkadaşlık ilişkisinin temelini atmış oluyor. Bu olaylar yaşanırken okula yeni müzik aletleri aldıklarını, okullar arası bir müzik yarışması yapılacağını ve beşinci sınıflar arasından bu yarışmaya katılacak gruba üyelerin seçileceğini Şahap'ın sınıfında okul müdürünün ve okul aile birliği başkanının duyurmasıyla aklına dedesinden kalan tek hatıra olan darbuka gelen Şahap, kendisinin de darbuka çaldığını söylemesiyle tüm sınıf tarafından eziklense de İpek'in desteğini alıyor ve aralarında bu konuyu konuştuktan sonra seçmelere beraber katılmaya karar veriyorlar. Zaten sınıfta uğradıkları tavırla okuyucunun karakterlerle özdeşim kurmasını kolaylaştıran karakterlerimiz, bir de seçmelerde yaşadıkları haksızlıklarla okuyucuyu kendilerine iyice yakınlaştırıyorlar. Anlatımızda yer alan tamamen iyi kalpli ve bazı güncel sorunların işlenmesini de sağlayan, aslen bir felsefe öğretmeni olan ancak on yıldır atanamadığı için okulda güvenlik görevlisi olarak çalışmaya başlamış, sihirbazlık numaralarıyla da çocukları eğlendiren Aytaç karakteri ise her ne kadar ana karakterlerimiz kadar derinlikli bir karakter olmasa da anlatı içinde varoluş amacını layıkıyla yerine getiriyor. Hayat felsefesiyle İpek'in kendisine rol model aldığı, bu vasıtayla Şahap'ı da dolaylı yoldan etkileyen Aytaç, pes etmeyişin, her şeye rağmen mutlu olmanın, kendisiyle barışık olmanın sembolü olarak karşımıza çıkıyor. Kitaptaki karakterler için söylenmesi gereken en önemli şey ise başlangıçta sahip oldukları tutumların olay örgüsü ilerledikçe değişmesi, ahlaki olarak farklı noktalara gelmeleri, kendileriyle ilgili sahip oldukları kompleksleri yenmeleridir. Bu noktada İpek ve Aytaç baştan sona çok fazla değişime uğramasa da özellikle Şahap'ın geçirdiği değişimler okuyucu için ders olma özelliği taşıyor. Ana karakterlerin anlatılarda etik tutumları açısından farklı bir noktaya taşınmaları, okuyucunun karakterlerle bağ kurması açısından büyük rol oynayan bir faktör olduğu düşünüldüğünde burada bahsetmiş olduğumuz şeylerin ne kadar önemli olduğunu görebiliriz. Öbür taraftan kitaptaki zorba karakterlerimizin en büyüğü Berkay'ın da anlatının sonunda yaşadığı hezimetler neticesinde değişimler yaşaması da bir başka karakter gelişimi örneği olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktadan sonra yaşadığı tutum değişikliğiyle Şahap'a karşı kaba davranışlarında da farklılaşma görülen Berkay, Şahap'ın gözünden hikayeyi okuyan okuyucu için de bir rahatlama sağlamış oluyor. Tüm bu faktörler sayesinde aslında bireyin varoluş mücadelesinin bir çocuk karakteri üzerinden çocuk gerçekliğiyle anlatıldığı Vur Patlasın Çal Oynasın Orkestrası, eğitici, zenginleştirici bir nitelik de kazanmış oluyor. Dil ve üslup bakımından bu eseri değerlendirdiğimizde ise tamamen hedef kitlesine uygun bir anlatıma sahiptir denilebilir. Kısa cümlelere sahip olan bu kitap, on on iki yaşlarında çocukların gayet iyi anlayabileceği şekilde yazılmış.
Güncel bazı tabirlere yer veren, günümüz müziğinde bulunan terimleri kullanmayı ihmal etmeyen Vur Patlasın Çal Oynasın Orkestrası'nda akıcı bir anlatımın bulunması güzel vakit geçirmek için okunduğunda bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Elbette bilinmeyen sözcüklere, deyimlere çok az yer verilmiş olması kelime dağarcığı gelişimi için bir dezavantaj sayılabilir. Ancak hikayenin gidişatının sekteye uğramaması açısından bu durum kabul edilebilir. Görsellik bakımından kitabı değerlendirecek olduğumuzda ise kitabın içinde herhangi bir görselin bulunmadığını söylememiz gerekir. Ancak resimli kitaba ilginin azalmış olduğu on on iki yaş dönemi için değerlendirildiğinde bu durum gayet normal olarak karşımıza çıkar. Kitabın dikkat çeken ilk kısmı olan kapakta yer alan Zeynep Özatalay tarafından hazırlanmış görsel üzerine konuşursak, kapakta hikayeye son derece uygun bir görsel kullanıldığını söylememiz gerekir. Kitaptaki karakterlerimizin enstrüman çalarken resmedildiği bu görselde en önde kızıl saçlarıyla dikkatimizi çeken İpek yer alıp, kitaptaki özgüvenli tavırlarının yansıması olan bir bakışla bizlere doğru bakıyor. Gözlerini kapatmış bir şekilde oturarak darbukasını çalan dağınık kumral saçlı Şahap ise etrafıyla tüm ilişkisini kesip yalnızca müziğine odaklanmak için hikayede tasvirlerinin yapıldığı hayallerinden birine dalmış gibi. Ayrıca görselimizde grupta yer alan diğer çocuklardan biri olan Ceren flütüyle, Can ise gitarıyla karşımıza çıkıyor. Bir miktar silik bir tip olarak tasvir edilen bir karakter olan Can'ın burada dahi saçları dolayısıyla yüzünün kapanıp görünmüyor olması ve Ceren'in başka bir yöne bakışı da dikkati Şahap ve İpek'te toplamamızı kolaylaştırıyor. Kısacası bu görselin karakterlerimizin kişiliklerini yansıtmakta son derece başarılı bir görsel olduğunu söyleyebiliriz. Kitap hakkında tüm bu söylediklerimizi toparlayacak olursak, Vur Patlasın Çal Oynasın Orkestrası'nın eğitici ve sürükleyici bir çocuk edebiyatı romanı olduğunu söyleyebiliriz. Okurken keyifli bir zaman geçirmenizi sağlayacak olan bu roman kesinlikle sizler için zaman kaybı olmayacaktır. Bu çocuk edebiyatı incelememizin sonuna geldik. Nicelerinde görüşmek üzere. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak için abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve incelememizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.